Bunlar gidiyor. Yerine yeni kimlik kartları geliyor. İçişleri Bakanlığı'nca hazırlanan ve yeni kimlik kartlarının basılıp dağıtılmasına yönelik altyapı çalışmaları tamamlandı.
39 yıldır kullanılan mavi ve pembe nüfus cüzdanları tarihe karışıyor. TÜBİTAK tarafından geliştirilen yeni çipli kimlik kartları çok yakında dağıtımına başlanacak.
Nüfus Hizmetleri Kanunu'nda gerekli düzenlemelerin yapılmasından sonra yeni kimliklerin dağıtılmasına başlanacak. Dağıtıma pilot bölge olarak belirlenen Kırıkkale'de başlanacak. Daha sonra yurt çapına yayılacak. 3 yıl içinde tüm illerde dağıtımın tamamlanması planlanıyor. Yeni kimlikler tek renk olacak. Böylelikle kimliklerdeki cinsiyet ayrımı ortadan kalkacak. Yeni kimliklerin üzerinde kişiye ait kimlik bilgilerinin saklanabileceği bir çip de yer alacak. Bu çipler bilgi sızdırmaya karşı güvenlik sağlayacak. Kredi kartı büyüklüğündeki yeni kimlik kartı hastane, eczane, okul, emniyet ve bankalardaki sistemlere uyumlu olacak. Bu sayede vatandaş birçok hizmete kolayca ulaşabilecek.
Yeni kimlik kartları cüzdanda da yer kaplamayacak. Hatta onun gelmesiyle birlikte cüzdandaki birçok kartta çıkacak. İsteyen bankasına senkronize ettirdiği takdirde yeni kimlik kartını kredi kartı olarak da kullanabilecek.
Kartın ön ve arka yüzünde kart sahibine ait bilgilerle ön yüzünde fotoğraf bulunacak. Yeni kimlik kartlarının sorunsuz dağıtılması amacıyla vatandaşlar randevu sistemiyle kart düzenleme merkezine davet edilecek. Vatandaşların çoğu yeni kimlik kartlarının özelliklerini beğendi.
Kredi kartı var, arabanın sigortası var, bilmem ne var ve bir sürü. Cüzdana koyuyorsun, bu kadar oluyor. Ama bu her bir bilgi buna girse daha güzel olur.
Bir sistem olacak. Bence daha çok insanların işine yarayacak.
Bence geç kalmış bir şey olması gerekiyordu. Şu anki kimlik kartlarımızın zaten herhangi bir güvenliğinin olduğunu zannetmiyorum çok fazla.
Bazı vatandaşlarsa yeni kimlik kartlarının elektronik hale getirilecek olmasının güvenlik zafiyeti yaratabileceği endişesi taşıyor.
Güvenli olursa doğru uygulama.
Adamlar istedikleri gibi kullanabilir, şey yapabilir.
Bazıları ise uygulamayı gereksiz görüp çalınma ya da kaybolması durumunda sorunlar yaşanabileceğini dile getiriyor.
Çalındığı zaman veyahut da düştüğü zaman biraz zorlukları olacak.
Şimdi kaybolsa ne olacak?
Değil mi? Birçok bilgileriniz
Aynen, hepsi gidecek. En azından öncekinde hepsi bir arada değildi, farklıydı.